Merhaba, yeni video hoş geldin. Bugün sizlere Logic Pro X üzerine gitar kaydı nasıl yapılır ve audio interface üzerine nasıl yapılır onu göstereceğim. Amfiye kullandığımız kabloyu takıyoruz ve bir audio interface seçiyoruz. Bu beginner interface olabilir. Bir de bir profesyonel. Benim kullandığım burada Apollo Universal Audio interface'i. Bunun son girişini amfiden Logic Pro üzerine bakarız nasıl kayıt yapıldığını. Bir Logic Pro üzerine geçelim mi? Evet, gitarımızı amfinin kablosuna taktık. Amfiye takar gibi aynı. Benim kullandığım Universal Audio Interface'i burada mevcut. Burada duruyor köşede. Ona taktım. Ve bakacağız bir pegili var mı? Biraz sesini açalım bir yükseltelim. Evet. Bir ses girişi var bir programın içerisine. Audio interface üzerinden. Şimdi kırmızıya bastığımızda Rec tuşuna veya R tuşuna bastığımızda kayda geçiyor. Bastım, sayıyor. Geri sayım başladı. Ve kayıtta şu an gördüğünüz gibi böyle bir kırmızı bir bant oluştu. Bir çalalım bir. Ve kaydı durmak için bir bu uzun space tuşuna basarız. Kayıt durur. Ama şu an bir pegel var. Yani gitarı çaldığımızda bir ses girişi var. Mesela bunun aynısını bunu kapattığımızda ses girişi olmuyor. Yani daha doğrusu ses girişi var ama kendi sesimizi duyamıyor. Yani çaldığımızı duymuyoruz. Çaldığımızı duymamız için de I tuşuna bastığımız, yani I bastığımız, yani monitoring dediğimizde geri, hani çaldığımız tonu duymamız için, yani monitoring üzerine geri almamız için sesi buna basıyoruz. Dediğim gibi yine sesimizi, yani içeriye giren sesi bize geri veriyor. Monitoring. Yani şu an Türkçesini bilmiyorum ama monitoring oluyor bu Almanca'da. Evet. Bunu birinci kanalda yaptık. İkinci kanalda burada ve geri kalan üçüncü kanalında buradan ekleyebiliriz böyle. Ve kanal isimlerini de burada değiştirebiliriz. Kanal 3 diye mesela böyle. Mesela bir kayıt yapalım, yani bir kısa bir melodi kaydı yapalım bir.
Evet. Kullandığım gitar bu arada Telecaster Fender. Bakabilirsiniz. Evet. Gitar kaydını yapmış bulunuyoruz şu an. Ve geri kalanlarını edit üzerine yapabiliriz. Gitarı böyle koyalım. Buradaki bir i de kapatalım. Yani şu an audio bölümünde, Audio FX bölümünde Channel EQ var. Burada. Buradan sesi değişiyor. Buradan veri tabanlarını değiştirebiliriz. Ve Universal Audio'nun kendi kullandığı delay veya reverb efektlerini burada kullanabiliriz. Burada presetler mevcut. Presetler dışında kendiniz de bir şey yapabilirsiniz. Ama hızlıca ve kolayca bir kayıt yapmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Dediğim gibi. Logic'in kendi pluginleri de mevcut. Yani delay, reverb, effect vesaire vesaire. Buradan yani genişçe bakabilirsiniz bu alandan nelere sahip Logic. Yani aslında Logic'in içindeki olan malzemelerin yani büyük bir şekilde yani beste oluşturabilirsiniz ve kayıt yöntemini hızlıca yapabilirsiniz. Yani size gösterdiğim bu teknik bir gitar kablosuyla göstereyim size bir gitar kablosuyla, dediğim şu gitar kablosu ve bir gitarla bir audio interface ile hızlı bir şekilde kayıt yapmanız mümkün. Dediğim gibi burada kayıt yapmış bulunuyoruz zaten. Bir şeyler çalıp üzerine. Geri kalan drum'ı da ekleyebiliriz burada. Fazla uyum sağlamadı ama neyse, bir örnek olarak göstermiş bulunuyoruz. Burada geriye kalan işte filter, EQ, dynamic, distortion, delay, reverb vesaire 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 yapabilirsiniz. Mixing yapabilirsiniz. Ve kesim, montaj kesim yapabilirsiniz. Ayarları hepsi şurada mevcuttur. Bıçak vesaire hepsi burada mevcut. Kalem, tuş, zoom. Zoom'u da böyle yapabiliriz. İçeriye, dışarıya, büyütülme, küçülme vesaire. Renk kanallarından buradan değiştirebiliriz. Neredeydi? Tam olarak bakmam lazım bir. İsmini unuttuğum için şu an.
Tam yerini bulamadım ama burada bir yerde olması lazımdı. Evet. Info vesaire hepsi burada. Gösterim var. Burada şeyler var. Loop'lar mevcut. Geçenki videoda gösterdiğim gibi. Burada kanal ayarları falan mevcut. Burada işte bunları da buraya çekebiliyoruz. Ondan sonra diyelim ki her şey mixing'inde kaydınızı yaptınız. Ondan sonra buradan girip bir şey alıp saniyelik alıp buradan böyle bir bounce yapıp bounce region, ondan sonra bunu export yapabiliriz. Project veya Abschnitt diyeriz burada. MP3 veya AAC veya CD çekim deriz, yani brand, yani baskı, CD baskı. Ondan sonra zaten bu export olur. Ondan sonra bunu kullanabilirsiniz kullanacağınız projelere. Evet, size bu videoda da Logic Pro X üzerine hızlıca bir elektrik gitar nasıl kayıt yapılır onu göstereyim. Benim kullandığım dediğim gibi Apollo Universal Audio. Bunun biraz uygun bütçeleri de var başlangıç için. Benim burada bir tane yedekte vardı. Onun ismini şu an bilmiyorum. Bir video gösteririm. Ve bir başka videoda görüşmek üzere.